yirmi iki yaşında bir kadın, Mahsa Amini, saçını düzgün kapatmadığı gerekçesiyle ahlak polisleri tarafından dövülerek öldürüldü. Bu olay aslında uzun zamandır İran'da sertleşen baskıcı rejimin bir sonucu. Bu sonuca tepki olarak şu an İran sokaklarında kadınlar başörtülerini yakıyor ve saçlarını kesiyorlar. Ben bu insanlığa sığmaz olayı kınıyorum. Ancak tüm bu olaylar ve bu olayların gelişimine en başına giderek bakmamız gerekiyor. Öyleyse başlıyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'nun yirminci yüzyılın başlarında dağılmasından sonra Orta Doğu'da meydana gelen en önemli olaylardan birisi de kuşkusuz bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında gerçekleşen İran İslam Devrimi olabilir. Gerçekten de bu devrim, petrolün keşfi, bağımsız Arap devletlerinin ortaya çıkışı ve İsrail'in kurulması üçgeninde gelişen bölge tarihinin en önemli noktalarından biri. Genel siyasi tarih açısından bakıldığında İran İslam Devrimi, devrim öncesi olayların seyriyle, devrim sonrası oluşturulan siyasi, ekonomik ve kültürel yapılarıyla ve Şii karakteri yanında daha evrensel mesajlarıyla, bölge ile dünya politikasına yaptığı etkileriyle ancak Fransız, Bolşevik ve Çin devrimleriyle karşılaştırılabilecek bir konumda. O zamanlar bazı anlayış farklılıklarına rağmen yirminci yüzyıldaki tüm liberal ve sosyalist devrimlerin ortak sloganı haline gelen özgürlük, eşitlik, adalet, bağımsızlık gibi kavramlar İranlı devrimcilerin de yıldızlaşan ilkeleriydi. Ezen ezilen, sömüren sömürülen, burjuva proletarya, efendi köle çelişkileri İran devriminde müstekbir mustazaf ayrımına dönüşmüş, A B D, İsrail, Sovyetler Birliği, Batı Avrupa ile İslam dünyasının yöneticileri müstekbir saflarında, İran ile birlikte Müslüman olsun olmasın fakir ülkelerin halkları ise mustazaf saflarında konumlandırılmıştı. Bu ve benzeri sınıflandırmalar aslında kendilerini ezilenlerin koruyucusu ilan eden tüm devrimciler tarafından yapıla gelmiştir. İran'daki devrim İslam tarihi açısından da ayrı bir kırılma noktasıdır. altı yüz altmış bir yılından bin iki yüz elli sekiz tarihine kadar geçen süre içinde genel olarak Sünni devletler tarafından yönetilen İran toprakları, bin iki yüzlü yılların başından itibaren Moğol kontrolüne girmişti. altı yüzlü yılların ikinci yarısından itibaren İslam hakimiyetine giren İran topraklarının birinci dönüm noktası ise ikinci Moğol istilasıdır. Bu tarihten bin beş yüzlü yılların başına kadar İran, irili ufaklı Moğol, Türk, Arap ve Fars hanedanlarının hakimiyetinde çatışmaların istikrarsız ortamında bir dönem yaşamıştır. İslam medeniyetinin iki ana kolu bu tarihlerde şekillenmeye başlamış ve günümüze kadar ulaşmıştır. bin dokuz yüz yetmiş dokuz devrimi genel olarak İslam, özelde ise İran tarihinde birçok ilki bünyesinde barındırıyor. Birincisi, İslam tarihinde ilk defa bir yönetim çok geniş katılımlı halk hareketi sonucunda el değiştirmiştir.
Halkın yönetime bu denli geniş bir biçimde katılması, Türkiye'deki demokratik süreçleri bir derece dışarıda bırakırsak İslam dünyası açısından önemli bir gelişme. Devrimin ikinci ve belki de en farklı ve en şaşırtıcı özelliği ise din adamları yani ulemaların önderliğinde bir hareketin mevcut siyasi rejimi devirmesi ve akabinde iktidarı ele geçirmesi. Ulemanın güncel siyaset dahil toplumsal konuların çoğuna müdahil olduğu, görüş belirttiği, halkı yönlendirdiği, mevcut rejimi suçlayarak tavır aldığı ve hepsinden de öte yeni bir yönetim modeli ortaya koyarak iktidar alternatifi olduğuna halkı ikna ettiği, sonunda başarıya ulaşarak bu modeli hayata geçirdiği bir örnek ya da benzeri örnekler İslam dünyasında çok nadir görülmüştür. Velayeti fakıh modelinin temel yaklaşımı siyasi yönetimin meşruiyet temelini hem halka hem de İslam inancına yaslamasıdır. Daha önce din adamları siyasi önderler olarak ortaya çıksa da bu hep sınırlı kalmış, ulema devletin başına hiçbir zaman geçememiştir. Bu model klasik imamet ve beklenen Mehdi inancına dayanan Şii siyasi düşüncesi ve bin dört yüz yıllık Şii siyasi pratiğinden farklıdır. Daha önce iktidarların baskı ve zalimce uygulamalarındaki artışın Mehdi'nin dünyaya gelmesi için gerekli olduğunu öncüleyen Şii siyasi düşüncesi, en azından Ayetullah Humeyni nazarında terk edilerek yerini imamın yokluğunda ulemanın yönetiminin meşru olduğu inancına bırakmıştır. Ayetullah Hümeyni'ye göre imamın yokluğunda illa adaletsizliğin artması ve sonuç olarak imamın beklenmesi gerekmiyordu. Bunun yerine imamın gelişini kolaylaştıracak ve kısmi de olsa adaleti tesis edecek ulema önderliğinde bir yönetimin kurulması pek âlâ mümkün olabiliyordu. İran'daki Şii dindar kesimlerin kitlesel halde devrimci sürece katılmalarının gerisinde yatan neden budur. Peki İran İslam devriminin siyasal yapısını ve söylediklerini bir kenara bırakırsak İran'a neler getirdi ve neler kaybettirdi? Videonun başında bahsettiğim saçı biraz gözüktü diye öldürülen o genç kadın bu rejimin bir sonucudur işte. İran'da şu anda ekranda gördüğünüz gibi devrimden önce halk böyle giyinebiliyordu. Modernlik tabii ki kıyafetle veya açık giyinmekle olmuyor. Ancak isteyenin istediği gibi giyinmesi veya kapanabilmesi özgürlüktür. İran sadece kıyafetlerinden değil birçok özgürlüğünden de bu devrimle birlikte vazgeçmiş zamanında. Tüm bu olayların sebebi peki en altta ne mi? Şaşırabilirsiniz ama petrol. O dönemde şu anda hala olduğu gibi İran'ın petrolleri çok kıymetli. Amerika ve İngiltere o dönemde İran Şahı'na bizle iyi geçinip petrolünüzü sömürmemize izin vereceksiniz diyor. Fakat halk tüm bu olan bitenin farkında. Çünkü o dönemde ülke petrol zengini olmasına rağmen herhangi bir yatırım yapılmıyor ve petrol gelirinin çok büyük bölümünü Amerika ve İngiltere paylaşıyor.
bin dokuz yüz yirmi birde halk arasında geçerliliği kalmayan Şah daha fazla yönetimde kalamıyor ve ülkeden kaçıyor. Onun yerine Rıza Pehlevi geliyor. Rıza Pehlevi o dönemde yüzünü batıya dönmeye çalışmış, demir yollarına önem vermiş, kılık kıyafet reformları yapmaya çalışmış. Ama o dönem Şii gruplar modernleşmeden, kadınların rahat gezmesinden, üniversitelerin açılmasından dolayı rahatsız. Tüm bu süreçlerde İkinci Dünya Savaşı gelir kapıya. Rıza Pehlevi Almanların yanında yer alır. Savaş biter bitmez Almanya kaybettikten sonra Rusya İran'a saldırır. E tabi İngiltere buradaki petrolü Rusya'ya salmak istemez ve o da İran'ı işgal eder. Tüm bu süreçlerde Rıza Pehlevi oğlu Muhammed Rıza Pehlevi'ye koltuğu bırakır ve İngiltere İran petrolünü neredeyse komple ele geçirmiştir artık. bin dokuz yüz elli bir yılı geldiğinde sahneye Muhammed Musaddık çıkar ve başbakan olur. Musaddık, İngilizlerin İran petrolü üzerindeki kontrolünü ve yaptırımlarını ortadan kaldırmış. bin dokuz yüz elli iki yılında İngiltere Büyükelçiliğini kapatıp İngilizleri adeta ülkeden kovmuştur. Musaddık'ın yaptığı bir diğer önemli şey de ülkedeki toprak sahiplerinin elinden bazı toprakları alıp halka dağıtıyor ki tarım ülkede gelişsin. Ancak bu tabii ki toprak ağalarının hoşuna gitmiyor. Musaddık'ın karşısında artık sadece Amerika ve İngiltere değil, aynı zamanda toprak ağaları ve Şii liderler var. Tüm bu oluşumların katkısıyla birlikte Musaddık tutuklanıyor ve görevden alınıyor. Amerika ve İngiltere gizli servisleriyle halkı yönlendirip bir ülkenin belki de gelişmesini başlamadan bitiriyorlar. Amerika tüm bu olanlardan sonra taht sisteminin geri gelmesini istemiş ve Şah Muhammed Rıza Pehlevi'yi başa getirmiştir. Şah o dönemde Amerika ve İngiltere ne isterse onu yapıp bir diğer yandan da ülke için bir şeyler yapmak istiyordu. Adına Ak Devrim denilen bir işe girişmişti. Ama bu devrim zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapmaktan başka hiçbir işe yaramamıştı. Kadınlara çeşitli haklar verilmiş, özgürlükler arttırılmıştı. Ancak Amerika yanlısı olarak bu reformları yaptığı için Şii dini kesimler yine rahatsızdı. Durmadı Şah, kadınlara seçme ve seçilme hakkı vermenin yanında bu dini vakıfların mallarına el koydu. İşte belki de en büyük kırılma noktası burada gerçekleşti. bin dokuz yüz altmış ikide İmam Humeyni bu vakıfların topraklarına el konmasına karşı çıktığı için tutuklandı. Humeyni ilk kez burada taraftar kazanmaya başlamıştı. Amerika karşıtı ve Şah karşıtı konuşmalarını sıklaştıran Humeyni günden güne taraftar toplamaya devam etti. Humeyni'nin güçlendiğini fark eden Şah, Humeyni'yi sürgün etti. Bu süreçte ülkemizden Irak'a gezen Humeyni, işte sürgündeyken bu devrimi çektiği kasetlerle başlatmıştır. Sene bin dokuz yüz yetmiş bire geldiğinde İran ekonomisi çok kötü durumdaydı. Tüm bu kötü ekonomide halk kırılırken Şah saraylarında sofralar ve ziyaretler düzenliyordu. İşte İslam devriminin ayak sesleri bu yıllarda yavaş yavaş duyulmaya başlanıyor ki bir yandan halk açlıktan kırılırken Şah'ın gösterişli davetleri, diğer yandan Humeyni'nin kasetlerle tüm halka uyguladığı propaganda.
Sağcısı, liberali, öğrencisi, köylüsü herkes Şah'tan nefret ediyordu artık. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında ülkede ayaklanmalar başladığı için Şah OHAL ilan eder ve sokaklarda insanlar öldürülmeye başlanır. Tüm bu olayları gören Amerika desteğini Şah'tan çekip Şah'ı yalnız bırakır. Şah ise halka yaranmak için muhalefet liderini bile İçişleri Bakanı yapmıştır. Ancak artık her şey için çok geçtir. Sokaklarda artık ayaklanmalar ve çatışmalar başlamıştır. Tüm bunları fırsat bilen ve adeta alttan kazanı kaynatan Humeyni de bu gösterilere desteğini uzaktan kasetlerle de olsa vermeye devam eder. Dediğim gibi Şah tüm kesimler tarafından nefret edildiği için işçi sendikaları bile Humeyni'ye destek göstermiştir ve bunun sonucu olarak Şah bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ülkeden kaçmıştır. Ve Humeyni'nin artık sürgünden dönme vakti gelmiştir. Büyük bir coşkuyla ülkeye gelmesi kutlanır. Humeyni böylelikle başa geçmiştir ve ilk açıklaması da Batı bizim düşmanımızdır olmuştur. İran'ın felaketi böylelikle başlar. Şiiler devrimde kendilerine destek veren solcuları, öğrencileri, kadınları bir anda devre dışı bırakmış ve İslami yöntemlerde insanların haklarının olmadığını, itaat etmeleri gerektiğini söylemişlerdir. Böylelikle kadınların bütün hakları ellerinden alınmış, batıya dair ne varsa adeta ülkeden tekme tokat dışarı atılmıştır. Tüm bu olanların arasında İran-Irak savaşı patlak verir. Tam halk bu olanlardan rahatsızlık duymaya başlamış, muhalefet liderleri tutuklanıyorken savaş çıkınca tüm halk Şii rejime tekrar destek vermeye başlar. Ne de olsa ülkenin menfaatleri her şeyin önündedir. O dönemde ülkede sıkıntılar var diyen herkesi sen vatan hainisin diye tutuklayıp öldürebiliyorlardı. İşte o dönemde Ayetullah Humeyni devrim muhafızları ordusunu kurmuştur. Bu ordu onu hem başka darbelerden koruyor hem de halk içerisinde ayrılıkçıları ayıklıyordu. Ne kadar farklı görüşte insan varsa başta öğrenciler, kadınlar ve solcular olmak üzere tutuklanıyor ve idam ediliyordu. Bir diğer korku salan unsur ise Besiçler. Bunlar İran'da devrimi korumak üzerine kurulmuş ama genelde halkın iffetinden, namusundan sorumlu paramiliter güçler. İşte bunlar halkın üzerinde adeta bir el gibiler. Son yaşadığımız Mahsa Amini olayında da bunlar devrede, iki bin on yılında ismi Elnaz olan bir kadının sırf kılık kıyafeti uygun değil diye tecavüze uğrayarak öldürülmesinde de bunlar devrede. Devlet bu insanları sevmiyor gibi gözüküp bir yandan da fonluyor ve destekliyor. Genelde sivil kıyafetlerle halkın içerisindeler ve İslami rejimin kurallarına uymayan kadınlara tecavüz edip öldürebiliyorlar. Bunların korkuları da yok çünkü dediğim gibi devlet tarafından fonlanıyorlar ve asla ceza almayacaklarını biliyorlar. Tıpkı bugünkü olayda İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin olayın soruşturulduğunu söylediği ama altından hiçbir şey çıkmayacağı gibi. İran devrimini tüm halk bileşenleri yapmıştır. Ama sonucunda yine Şiiler bundan menfaat sağlayıp halkı özgürlüklerinden alıkoymuş, açlığa terk etmişlerdir.